Bir kere bir omurga eksikliği var. Milyarlarca unsurla bağlı olan ne varsa aslında mobilitenin içine giriyor.
Oraya ne zaman ulaşabiliriz? Eksiklerimiz neler?
2 milyon kilometre fiber optik ağla birbirine bağlanmış topu topu 182 kilometre kare. Aksi takdirde biz mobiliteyi konuşur ama yapamayız.
Forbes Türkiye ve SMİ tarafından düzenlenen Mobilitenin Geleceği Zirvesi'ndeyiz. Bugün zirvede konuşmalar başladı. Sizin için zirveden öne çıkan en önemli başlık hangisiydi?
Yani şu an mobilite kavramının tam olarak oturması ve bunun bir zirveye isim olarak atanmış olması bence en önemli gelişme. Forbes her zaman zaten geleceği takip eden, gelecekte ne olacakları önceden söyleyen çok kıymetli bir yayın. Ama şunu da söyleyeyim, yani mobilite dediğimiz zaman bizim IoT kavramının çok üzerine çıktığımızı görüyoruz. Yani mobilite deyince sadece otomobiller anlaşılmasın yani. Bugün hani hem hareket eden hem de hareket etmeyen ama birbirlerine milyarlarca unsurla bağlı olan ne varsa aslında mobilitenin içine giriyor. Biz de üniversite olarak aynı zamanda Forbes'un hem çalışmalarını hem buradaki makaleleri izlerken mobilite ile alakalı yatırım yapanlarla stratejik işbirliği kurmaya çalışıyoruz. O yüzden hani tam içine düştüm. Benim buradaki tabii vazifem biraz manzarayı anlatmaktı. Yani mobilite önemli ama mobilitenin arkasındaki felsefeyi nasıl diyeyim çok akim, çok ahlaklı olarak kurmak zorundayız. Yoksa yani başarıya giden yolda her yol mubahtır dersek o zaman biz mobiliteyi de AI'yı da yapay zekayı da aslında çok müspet emelleri kullanmamış oluruz. O yüzden buraya katılanların özellikle geçmişindeki ondan sonra ahlaki dik duruşu, etik duruşu, konuşmacıların tecrübesi bence çok göz doldurdu. Başarılar diliyorum. Bundan sonraki toplantıyı da heyecanla bekliyorum.
Peki Türkiye'nin güncel durumu ve gelecekte olması gereken nokta mobilite açısından. Sizce oraya ne zaman ulaşabiliriz? Eksiklerimiz neler?
Şimdi mobiliteye inanmak için hardware'de daha çok yani işin aslında altına inmek lazım. Tamam, software'de de çok kötü değiliz ama bir kere bir omurga eksikliği var Türkiye'de. Mesela şöyle, yani birçok konuda var ama yani ben omurga derken dijital omurgayı kastediyorum burada. Mesela Stockholm şehri 2 milyon kilometre fiber optik ağla birbirine bağlanmış topu topu 182 kilometre kare. Türkiye Mavi Vatan'la beraber 800 bin kilometre karenin üzerinde Stockholm şehrinin yarısından biraz fazla fiber optik kablo ağı döşenmiş. O zaman hani mobiliteye prensip olarak inanıyoruz ama icraatta inanmıyormuşuz gibi bir durum ortaya çıkıyor. O yüzden devletin mutlaka bu stratejiyi geliştirmesi lazım. Yani bu öyle çok kolay yapılacak bir şey değil. Yani devletin özel sektörle beraber işte PPP diyorlar ya, beraber yatırım yaparak Türkiye'nin kuzeyinden güneyine, doğusundan batısına mutlaka fiber optik kablo ayrıyeten dağlık yerlerde de mikrodalgayla destek veriyor olması lazım. Aksi takdirde biz mobiliteyi konuşur ama yapamayız.
Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.